Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel YouTube ailem, Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Dilerim tutmuş olduğunuz niyetlerle ilgili sizlere tez vakitte mucizeler nasip etsin. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, videoya başlamadan önce şifa çalışması yapıyorum. Her kim beni dinliyor ise, bu video kimin karşısına çıktıysa dua çemberine alıyorum. Ve burada tabii ki takip ederek, kanala abone olarak, buradaki bildiri seslerini açaraktan enerjinizi yorumlara bırakırsanız on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, bir İsmi Azam duası siz değerli dostlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Yüce Rabbim yerini doldursun ve yerine tez vakitte ulaştırsın hacetlerimizi. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, bir mümin bir müminin gıyabında ettiği dualara da melekler amin der. Sizler de birbiriniz için dua edin. Ben de sizlere dua edip duanızı da beklerim. O değerli vaktinize sağlık, kalbinize sağlık, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız diyorum. Süper teşekkür et tuşundan yapacağınız bağışlar tamamen ihtiyaç bölgesine gönderiliyor. Ve sizler de biliyorsunuz ki veren el alan elden her daim üstündür sevgili dostlarım. Ve burada sadakanın küçüğü büyüğü olmaz, ameller niyete, niyetler amellere göredir diyerek de belirtmek istiyorum. Kişiye özel randevu şu an için veremiyorum. Videoları sonuna kadar izlediğinizde aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi, duru görü enerjimle, tabii ki fincan benim için bir obje, çünkü niyetiniz niyetimdir diyerek duru görü hislerimi katarak sizler adına burada mesaj vereceğim. Ve biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, her şey enerjidir. Ama burada bir tane yine bir tane cehalet var aramızda. E, o cehaleti evrene iade etmek istiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Sonuçta şunu çok net belirtmek istiyorum ki ben günlük video çekerken oje kullanıyorum. Normalde tabii ki dua okunurken, abdest alınırken, yani burada şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, şöyle yapıyorum diyerekten de bunları anlatmak istemiyorum ama burada bir kişi o, o ojelerle mi bu işler oluyor? Biraz kafalar değişirse gerçekten dünya çok daha güzelleşeceğini ve zorlaştırmadan kolaylaşabileceğimizi çok daha iyi anlayacağız ama maalesef bir iki tane takıntılı geliyor. Onu da sizlerin desteğiyle gönderiyoruz. Evet, bakalım bugün kimlerle enerjim tutuyor? Şöyle bir açmak istiyorum. Bu fincanı da ayrı bir seviyorum. Evet sevgili fal sahibi arkadaşım, bir işe başvuru olarak gösteren burada bir beyaz kağıt hissetti ama beyaz kağıda başvurmuş da olabilirsiniz. Bir işle ilgili değil, belki de farklı bir yere başvurunuz vardır. Ama ben bunu bir işe başvurmuş ve sonucunu bekliyorsunuz ve burada kendinizi çok iyi geliştireceğiniz ve sizin için de iyi olacağını düşünüyorsunuz.
Ya da bu başvuruyu yaptığınızda sonu sizin için iyi biteceğini hissediyorsunuz. Burası eğer ki bir işle ilgili ise büyük bir şirket olarak aslında bir fabrika olabilir ya da büyük bir e, size değer katacak, kendinizi iyi hissedeceğiniz ve sizin de istediğiniz bir çalışma ortamı da olabilir. Ama hayır, ben iş müracaatı yapmadım, evet ben bir yere başvuru yaptım. Bu bir e, devletle ilgili diyorsanız yine söylüyorum ki en geç üç gün üç hafta saat üç on üç yirmi üçüne kadar bu yerle ilgili bir adım atacak olduğunuzu, aslında adım ataraktan burada belki bir mülakattır, belki bir görüşmedir ama özellikle bu adım atmanızla beraber e, size iyi bir enerji hissettirdi. Çünkü ilk başta biraz bocalayacaksınız, biraz zorlanacaksınız. Hani bir alışma süreci vardır. E, belki yoldan, belki de karşınızdaki insanlardan bocalama olabilir. Ama dediğim gibi e, buradaki durum yine belirtmek istiyorum ki bocalasanız da sıkılsanız da ama alışınca da buranın da tamamen emektarı olacaksınız. Yani buradan bir e, kazanç elde edeceksiniz. Burası sizi çok mutlu edecek olduğunu ve buradan da e, göz aydınlığı alacak olduğunuzu gösteriyor. Partnerinizle ilgili soru sorduysanız partnerinizin enerjisine baktığım zaman e, şu an dediğim dedik bir enerjide. Bunun kibri, bunun egosu inanın e, son zamanlarda çok artmış olduğunu ve hep benim isteklerim olsun, hep benim dediklerim olsun. Aslında e, sizin burada çok fazlasıyla emek verdiğinizi, sözlerinizde onu çok fazlasıyla maddi ve manevi yönden de korumuş olduğunuzu da gösteriyor. Ama karşınızdaki bu son zamanlarda ya sözüm geçsin, yani böyle size karşı bir kibir, böyle kibrinden burnundan kıl aldırmıyor. Onu belirtmek istiyorum. Ee, Ben burada bir bencillik hissediyorum. Bakın e, ateş ve yoğunlukla su grubu enerjileri de olabilir. Yükselendir, ay burcudur. E, burada e, belki de dediğim gibi yükseleni ay burcu, güneş burcudur. Ama e, şu an baktığımız zaman böyle bir kişi hayatınızda zihninizi meşgul ediyorsa e, burada bir bitiş yok. Kesinlikle bir bitiş yok. Ama netlik de yok, adım da yok. Kafanız çok karışık. Şunu belirtmek istiyorum ki sizden uzaklaşmış, belki de bir mecburi uzaklaşma ya da şu an kendisi hayatına sürekli sıkıntılar çekti. Yani sürekli bunun başı kalabalık, başı e, sıkıntılı olduğunu, davalık olduğunu, belki de farklı mevzulardan şu an bir arafta da kalmış olabilir ama bunun tavrına karşı, bu yaptıklarına karşı da sizin bir öfkeniz olduğunu bana hissettirdi.
Bunun eskisi gibi e, olamayız. Bunun eskisi gibi biz bir arada bir çatıda duramayız. Böyle de siz bir araftasınız, iklemdesiniz. Beni, aileme, belki de beni çevreme, beni sevdiklerime, iş ortamıma, yani gerçekten sizi burada mahcup etmiş. Siz çok e, şu an onun yüzünden sıkıntıdasınız. Onun tarafına da siz çok merhametli, çok verimli ve naif yaklaşmışsınız ama size karşı acımasız olduklarını gösteriyor. Şimdi burada e, kalbi enerjisine baktığım zaman evet, kalbinde size karşı bir sevgisi var. Aslında şımarmış. Bu çok fazla şımarmış. E, burada bir şımarıklık var. Bakın siz e, sizden çok da emin bir aklınızdaki kişi var. Gidemez, yapamaz, o bensiz nefes alamaz. Ama sizde yavaş yavaş bir değişim enerjisi de ben hissediyorum. Siz de yavaş yavaş değişiyorsunuz. Bakın düşünce olarak, duruş olarak e, çok daha böyle kendinizi güçlendirecek kapı da arıyorsunuz. O kapı size geliyor, o kapı açılıyor. Şimdi bu kişiye karşı siz bir güçleniyorsunuz. Hatta zırhlanmışsınız, böyle korumanız var üzerinizde. Ya şifa çalışması mı yapıyorsunuz ya da bir koruma mı aldınız? Yani yaklaşık burada bir gün, bir hafta, bir yıl, belki de iki bin on birde olabilir bakın. Ama bir korumanız var. Bu size yeni yeni şifa veriyor. Yeni bir şifa çalışması da e, şu an size iyi gelecek. Sadece sabretmeniz gerekiyor. Evet, şimdi burada şunu da söylemek istiyorum ki giden kişi, aklınızdaki kişi, eşiniz, partneriniz, artık bu kim ise kırdım, üzdüm. Evet, buradan bir yanı sizinle, diğer yanıysa egosu, kibri, çevresi vesairesi. Yani burada mantığınız da başka söylüyor. Bakın siz de bir ikilemde kalmışsınız. Yani ya yeni birisi ya da birileriyle de e, hayatınıza geldi, gitti, görüştünüz ama ısrarla şu an kalbiniz onunla yüzleşmek istediğini bana hissettiriyor. Şimdi burada karar da veremiyorsunuz. Bunun da kendinin yüzü yok. Ee, burada adım atmaya şu an bir yüzü yok. Çünkü egosu okşansın. Ben her zaman diyorum ya, böyle kibirli ve egolu, hani böyle her şeyi en iyi kendileri bilir, karşısındakine böyle yukarıdan bakarlar ya, işte bunlar kibirli insanlar. Ben de diyorum ki vay umudundan öptüğüm, daha çok beklersin. Çünkü siz daha çok güçlenmişsiniz, hem maddi hem manevi hem de ruhsal olarak. Şimdi buradan kafası istediğinde e, bunun çok iyi çalışıyor. İstediğinde çok iyi şeyler yapabilir. Sadece şu an kibri ağır basıyor. Ama kalbi sizde. Bir de şurada yansıyan kapalı bir bayan enerjisi var. Aslında bu kapalı bir bayan enerjisi S ve Z harfinde, bir de D harfinde olabilecek olduğunu bana hissettiriyor.
Bu kapalı bayan kim ise annedir, yengedir, arkadaştır bilemiyorum ama oval yüzlü beyaz tenlerde bir kişi. Onunla bir işbirliği yaptığını ama bu sizden, evet ısrarla sizden bir adım bekliyor bakın. Ama bu kişi kim ise bunun tamamen rotasını belirleyen. Şimdi siz adım atmazsanız bu süreci alma verme dengesini iyi sağlayın lütfen. Ama burada on, ayın on beşi ve yirmi birlerine bir bakın. Sizin için çok önemli bir dönüm noktası başlıyor. Çünkü buna yavaş yavaş hatalarını farkına sistem vardırtacak. Sizin dileğiniz, sizin muradınız gerçekleşmesi adına. Çünkü burada bir şifa, burada bir zırhlı bir koruma var üzerinizde. Ama seninle burada çok net söylemek istiyorum ki beklediğin her neyse faydana olacak diyor. Öyle de güzel gelişmeler olacak maddi konularda. Paranızla ilgili beklentileriniz var. Birinden beklediğiniz bir paranız var. Bu kişi de kafanızı karıştırdığını bana hissettiriyor. Sizi aslında borçla, sıkıntıyla burada bırakmış yalnız başına. Ama bununla ilgili on iki rakamı çok net. Yüz yüze gelmek ya da bu kişiye ulaşmak istiyorsunuz. Bir konuşma, bir köprü olacak. Biri size aracı olacak. Bu kişi kaçıyor ama borcundan kaçıyor. Ne kadar kaçarsa kaçsın sistemden kaçamaz. Siz bu verdiğiniz parayla ilgili peşine düşeceksiniz ve bunu da belirtmek istiyorum. Aslında şöyle hane tabağıyla bakmak istiyorum. Evet, şimdi burada bu kişiyle bir yüzleşmeniz, bu parayla ilgili bir gelişmeniz olacak. Bunu ayrıca size tekrardan belirtmek istiyorum. Çünkü çok üzülmüş ve çok bunalmış olduğunu ama son bir imtihanın kalmış olduğunu ve onu da geçecek olduğunu ve bir daha e, ardına bile bakmayacaksın aslında, bu son bir imtihan diyor. Zihnine burada hissettiğimde çok karışık, e, belirsizlik bir enerjisi var hane içerisinde. Zihin olarak belirsizlik ve karışıklık olduğunu gösteriyor. Yapmak istedikleriniz var. Hatta böyle bir melankolikleşmişsiniz. Tamamen dış dünyaya kendinizi kapatmışsınız. Nasipler var, kısmetler var. Sizinle iletişime geçmek isteyenler var. Ama zihin bulanıklığı ve belirsizlikten kaynaklı bir e, burada melankoliklik hissediyorum ben. Biraz e, teza bir boşluk enerjisindesiniz. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki sevgili fal sahibi arkadaşım. E, bu belirsizlik var ama sanki gücün yok işle ilgili ve en önemlisi e, koşullar değişmesiyle ilgili beklentilerim var ama senin lehine para ve senin lehine dönecek bir mahkemen de var. Sıkıntılar var, problemler var ve şunu da belirtmek istiyorum ki bakın bu sıkıntılar, bu problemler büyük ihtimal fala sorduğunuz konu her neyse, dedim ya son bir imtihanınız kalmış, işte bu son imtihandır, bitiyor. Ve şimdi burada e, birine Evet, birine bir para vermiş ya da vermek üzere de olabilirsiniz. Biri sizden bir para isteyecek. Hatta bununla ilgili size bir e, ajitasyon, bir konuşma yapacak. O ve N harfinde, Ş harfinde bir kişi. Bu bir erkek. Buna dikkat edin. E de var adında ve soy isminde olabilir. Ama e, bu kişi bu parayı alınca sizi zora sokacak. Lütfen birileri sizden bir yardım, bir parasal yardım istiyorsa lütfen vermeyin. Çünkü sizi sıkıntıya sokacak. Belki de sizi bir borca sokacak da olabilir diyor. Evet, burada bir gerginlik yaşanacak olduğunu ve bu gerginlikten de kaynaklı yine siz zarar ve siz sıkıntıya düşebilirsiniz. O yüzden telveler bizlere burada uyarı verdi. Bir, evet, burada bir, iki, üç gün, yani üç rakamı çok net çıkmış. üç rakamını bir mühürleyelim. Bir telefon haberiniz var. Aslında bu telefon haberiyle beraber e, çok hızlı bir şekilde gideceğiniz ve geleceğiniz, gideceksiniz ve hemen geleceksiniz. Yatılı değil, uzak bir yere gidiyorsunuz ve hemen de geliyorsunuz. Uzun zamandır beklediğiniz bir yerle ilgili bu hemen gidiş hemen geliş. Yani günübirlik gidip günübirlik geliyorsunuz. Hatta e, elinizde küçük bir çantayla gidiyorsunuz sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet, e, burada gerilimler var. Hane içerisinde biri var. E, sürekli sizi aşağıya çekmeye çalışan. Aslında bu aşağıya çekmeye çalışan sizin eteğinizde ve gölgenizde saklanıyor. Sürekli sizi öne atıyor ve kendisi sizin arkanızda. Bu kişi sizi dışarıyla böyle düşmanlaştırmış ama kendisi de sizin arkanızda saklanmış. Ve bu kişi yüzünden çok insanlarla sıkıntıya ve sevdiklerinizle de dara düşmüşsünüz. Hatta şu an siz bile artık bu konuyla ilgili rahatsız olduğunuzu ve bununla ilgili lütfen bir gerilim olacak. Sizi tekrar farklı bir konu için büyük ihtimal kendi menfaati ve çıkarı için sizi kullanıyor olabilir. Gözünüzü dört açın çünkü manipülasyon enerjisi çok yüksek. Sizden biri hanede bir şeyleri saklıyor. Kendi beceremediğinde sizi öne atıyor. Onu da bu şekilde yorumlayabilirim. Evet, e, burada içten etmiş olduğunuz iki tane duanız var. Bu duanızın kabulü çok uzak değil. Bunu belirtmek istiyorum. Nasibinizle, geleceğinizle ilgili bir anahtar, bir gayrimenkul dileğinizle ilgili ve bununla ilgili bir gelişme yaşanacak. Şu an tabii ki hissettiğim biliyorsunuz ki kolektife hitaben ama karanlık, resmen sıkıntılı olan hayatınıza e, burada o kalben etmiş olduğunuz iki duanız, hacetiniz, muradınızla ilgili bir göz aydınlığıyla selamet diyor. Burada bir zafer yürüyüşü yapacaksınız. Çok hızlı çıkışlarınız olacak. Kariyer ve iş hayatınızda beklentilerinizle ilgili ummadığınız bir anda evet tüm olayları çözeceksiniz, gizemleri çözeceksiniz. Ve burada evlilik teklifi olabilir. Bakın biri sizin önünüzde diz çökmüş. Çok değer göreceksiniz aslında. Kabul buyurursanız bu kişi diz çökmüş bir durumda ve E, bu teklifi kabul ederseniz değer kapınız açık diyor. Ve buradaki durumla ilgili evet, e, üç tane yara izi var. Kalp yansımış ama aklınızdaki kişi mi acaba bu? Beklemediğiniz, hiç ona toz konduramadığınız büyük bir nankörlük görmüşsünüz. Bakın buradaki durum e, her neyse, kimle enerjim tuttuysa lütfen hemen e, kişiye lades demeyin derim. Birazcık daha burada bekleyin sevgili fal sahibi arkadaşım. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü hane tabağı biraz e, burada sıkıntılı. Hane tabağı biraz karışık çıkmış olduğunu ama bu durumu çözeceksiniz. Bu durumla ilgili bir gelişme yaşanacak. Sadece e, şunu belirtmek istiyorum. Çok hızlı bir şekilde, evet çok hızlı bir şekilde biri size burada bu konuyla ilgili diz çöküyor ama belki C harfi, M harfi, L harfi, R harfi, bakın kim ise bu adında ve soy isminde birinin size düz çökmesini istediğiniz, özür dilemesini beklediğiniz bu kişi sizin önünüzde diz çökecek. Çünkü yüzünü henüz e, burada telvelerde göstermemiş. Biri sizin önünüzde diz çöküp özür diliyor. Evet, e, bir özür borcu var ama bunu, evet kesinlikle bir özür borcu var. Bunu da farklı bir şekilde hamleler yapacak ve sizin burada e, gönlünüzü de alacak ama. Aklınızda bir planınız var. Bu plan geleceğinizle ilgili aslında bu bir proje, proje olabilir, işle ilgili bir atılım olabilir, kendi burada hobilerinle ilgili ama bir B planınız var kendinizi ilgilendiren. Lütfen kolları sıvayın ve lütfen ertelemeyin. Çünkü bunun arkası fırsatları getirecek, bunun arkası kazancınıza kazanç katacak diyor bize telveler. Dilerim sevgili dostlarım o kalbinizden geçirdiğiniz gibi olsun. Yüce Rabbim zorlaştırmasın, Yüce Rabbim tez vakitte kolaylaştırsın. Postayla bir haberiniz var. Biraz gözyaşı olacak, sıkılacaksınız ama sonrası siz de bir adım atacaksınız ve siz de bir savaş başlatacaksınız. Çok fazla rekabetçileriniz var, çok fazlasıyla çevrenizde olsun, uzak akrabalarınız olsun sizinle uğraştığına şahit olacaksınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve burada evet şunu da belirtmek istiyorum ki beş gün beş hafta ayın beşi belki beşli bir rakam yansıdığı için bu size neyi hatırlatıyor? Bir türlü çözülmeyen, üzerinizden atamadığınız, ferah çıkamadığınız bir konuyla ilgili burada yirmi üç gün içerisinde gelişmesinin, burada bir e, başarının kutlaması olacak. üç kişi böyle bir kutlama yapacaksınız. iki kişi uzaktan gelen var. Bir erkek bir bayan diyor. Bakın bir erkek bir bayan, A harfiyle başlıyor. Erkekte de J harfi, erkekte D harfi, K harfi var. Bir de burada çok güzel bir uzun bir yolun sonunda, uzun bir tedavinin sonu da olabilir. Bakın bir Şifa var. Bakın belki de bu bir anne olacaksınız. Belki de bir torun özlemi vardır. Ama çok güzel bir gelişme ve bu gelişmenin arkasından hanede böyle bir e, kalabalık işaret ediyor bana telveler sevgili dostlarım. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. O güzel kalbinizden öpüyorum. İyi ki varsınız. Vaktinize sağlık, emeğinize sağlık. Lütfen şikayet etmeyelim, reklamlardan etmeyelim. Orası benim kazanç kapım sevgili dostlar. Burada şikayet varsa da bana yansıtmayın. Rica ediyorum. Sonuçta burası da benim her gün bir e, video attığım bir sayfam, iş kapım. O yüzden benim de kazanç yolum bu şekilde. Herkesin çalışma sistemi, kazanç kapısı farklıdır. Rızkı veren hüddam elbette yolunu gösterir diyerek yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle. Hoşça kalın.